Çok sordunuz. Burka ve İrem bu işi neden yapıyorlar?
Sonra her şeyini kendimiz yaptık. Boya, badana, hayallerinizin peşinden gidin bilmem ne falan. Hiç hiç öyle bir şey değil yani.
Ay yok.
Burka, bunko mu? Bunka mı?
Yıllardır kocam.
<laughs>
<laughs> Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bize videolara başladığımızdan beri birkaç soru geliyor. Siz kimsiniz? Datça'da ne işiniz var? Ne alaka Datça? Ve neden kitap?
Neden kitap mı?
Neden kitapçılık? Gibisinden sorular alıyoruz. Bu da böyle çok şey oluyor. Çok sordunuz diyorlar ya hani aslında o kadar sorulmuyor. Ya birkaç kişi işte yorumlarda
<laughs> Evet, birkaç kişi sordu.
birkaç kişi sordu. Biz de seviyoruz bunu anlatmayı. Geçen hafta Bunko'ya bizi izleyen iki kişi geldi. Onlar sordular, siz ne alaka, nasıl böyle bir şeye karar verdiniz? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Datça'da kitapçı olmakla ilgili öyle bir merak etmişler. Burka yoktu. Ben de öyle merak eden birini bulunca bayağı uzun uzun anlattım. Dedim ki aa, bizim bunu anlatmamız lazımmış. Ben de nedense bunu paylaşma isteğiyle yanıp tutuşuyormuşum. O yüzden hem sorulara cevap vermiş olalım hem de bir bağ kurulsun, yakınlaşalım.
Aslında kitapçıya gelenlere anlatıyoruz hep zaten.
Evet, anlatıyoruz ama böyle uzun uzun, hani çok çok önemli bizim neden bu işi <laughs> yaptığımız.
Hı hı. Gerçekten çok önemli.
Neden, neden Burka ve İrem bu işi neden yapıyorlar? Çok önemli. Hadi bunu biz anlatalım şimdi. Evet, ilk sorumuza başlıyorum. Neden Datça? Neden kitapçılık? Yok. Önce neden Datça?
Özel bir sebebi yok aslında. Lokasyon olarak önümüze açtık haritayı. Baktık, aa çok uzak burası, iyi <laughs> dedik.
Müthiş özet.
Daha önceden hiç Datça'ya gelmemiştik biz. Aslında hikayemiz evden atılmamızla başlıyor.
Hem de bizim evlenmemizden on üç gün önce <laughs> bu yaşandı.
Evet. Evet, evet.
Korkunç.
Ev sahibi bizimle buluşmak istedi. O dönem Kadıköy'de yaşıyoruz. Dedi ki işte ben sizle tanışmak istiyorum. Sonra
Çünkü neden tanışmak istiyor? Çok problemsiziz. Doğru tarihte kiramızı ödüyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Eve iyi bakıyoruz falan. Dedi ki herhalde ne kadar iyi kiracı bunlar deyip biz de buluştuk.
evet, bir de yurt, <laughs> evet, yurt dışında yaşıyordu kadın. Öyle olunca hani dedik herhalde görmek istiyor falan. Tamam dedi, kahve içiyoruz. E güzel, anlatıyoruz her şeyi. Ondan sonra ağzındaki baklayı çıkarttı. Yalnız ben zam yapacağım sizin kiranıza. Kabul etmiyorsanız da çıkın gibi bir şey dedi.
<laughs> Şöyle dedi. Ben yurt dışında yaşıyorum. Ya yüzde yüz elli küsür zamlı devam edin oturmaya ya da işte ben dönüyorum Türkiye'ye, ben oturacağım. Sizin vereceğiniz kirayla da kendim başka bir evde yaşayacağım gibi bir teklifte bulundu.
Biz de çok üzüldük.
Yıkıldık.
<laughs> Yıkıldık. Ondan sonra sevimsiz süreçler başladı. Bir, bir buçuk iki yıl kadar böyle bir belirsizlik içinde yaşadık. O da bize iyi gelmedi. İşin ironik tarafı da bizim ev sahibimiz bir avukattı. Mültecilerle çalışıyordu. <laughs> Yani yerinden yurdundan edilmiş insanların haklarını <laughs> savunurken bizi evinden çıkarmayı tercih etmesi de gerçekten çok ironikti. Tabii bunun sebebi de aslında kira zammı aslında pek çok insanın başına geldi. Bizim gibi Kadıköy'de oturan İnsanlar birer birer evinden çıkarılmaya başlandı. Neden? Çünkü o dönemde Ukrayna-Rusya savaşı olmuştu. Bir anda çok fazla göç aldı ve özellikle o Kadıköy civarına yerleşmeye başladılar. Öyle olunca da hemen böyle herkes ellerini ovuşturdu. Hemen böyle astronomik rakamlar istemeye başladılar. İşte bizim gibi pek çok insan da o ara evden çıktı.
Dava sürecinde orada burada ev bakmaya başladık. Şimdi o dönemde de dört kedimiz vardı. Çiçek de vardı o dönem.
Evet.
Dört kedimiz, iki köpeğimiz vardı. Dumu ve Zoe. Apartmanda köpek kedi kabul eden bir apartman bulmamız gerekiyordu.
O da zor bir şey.
O da zor. İşime gidebileceğim, işte toplu taşımalara en azından yakın olması gerekiyordu.
Hı hı. Evet. Yani bu arada bütün hayatımızı biz şöyle ayarlamıştık. Hani işimiz gücümüz merkezde, biz de merkezdeyiz. Dolayısıyla hani ulaşımımızın kolay olacağı bir şekilde planlamıştık her şeyi.
E tabii en azından toplu taşımaya yakın olsun yani.
Evet ama böyle de bir realite vardı. Bizim artık paramız yetmiyordu merkezde oturmaya. Dolayısıyla merkezdeki işlerimize gidip gelmek için artık bir banliyöye bir yere taşınıp, uzaklardaki bir ilçeye taşınıp oradan da bir tabii ki yani İstanbul'un trafiği, çilesi ayrı.
Ya bir de ben dokuz saat mesai yapıp sonra iki saate yakın yol gidebilecek bedene sahip bir insan değilim.
Yol gidip.
Benim zaten fiziksel durumlarımdan ötürü öyle bir elverişli değil yani. Benim böyle maksimum üç saat günlük kapasitem var, öyle diyebilirim.
Hı hı.
Gerisi zorlamayla oluyor.
Evet.
Bir de onun üstüne ekstra İstanbul yolları yok, ben kaldıramazdım yani.
Bas. Hı hı. Bir de zaten yolda sürekli kavga, stres vesaire bir sürü şey oluyordu.
Oh. üç saat maksimum kapasite dediğimde benim senelerdir cebelleştiğim iki kronik hastalığım var. Çok inside, çok derinlerden bir bilgi, çok özel bir bilgi ama ben de zaten artık bunları aştığımı düşünüyorum. O yüzden söyleyebilirim yani. Hem M S'im var hem de Akdeniz ateşim var. Belki burada M S'li ve F M F'li Akdeniz ateşli dostlarımla buluşup sarılırız. Neyse. O yüzden vücudum kaldırmıyor çoğu şeyi ve özellikle bu İstanbul'da yaşadığım işte taksilerde, toplu taşımalardaki özellikle o erkeklerin rahatsız ediciliğiyle boğuşurken ben iyice stres doluyorum ve bu hastalıkları da stres aşırı besliyor. O yüzden ben bunu kaldıramamaya başlamıştım zaten.
Evet ve atak geçiriyordun yani.
Evet, hatta hatırlıyorum en son bir atağımda, o sıralar değnekliyim. Bir taksi beni almadı. Ve değnekliyim yani, yürüyemiyorum. Adamın taksisine değneğimle bir koydum.
Aferin, iyi yapmışsın.
Evet, iyi yaptım. Kusura bakmayın. Yani böyle bir şey, böyle bir şey olamaz. Neyse. Buradan da şikayette bulunuyorum.
Evet.
Neyse.
Ya işte bütün bunları düşünerekten daha uzun yol daha fazla strese yol açacak dedik. Ve dedik ki aman gel gidelim.
Kesinlikle.
Tam olarak böyle yaptık ve hiç bilmediğimiz bir yere gittik.
Ha.
Zaten yıllardır tatil falan yapacak bir <laughs> halimiz gücümüz olmadığı için bir de hadi gitmişken de değecek güzel bir yere gidelim istedik.
Bu arada en büyük motivasyonumuz paraydı. Yani şimdi Böyle söyleyince de biraz lüks oluyor. Yani bizim öyle bir ne merkezi, hani banliyöye taşınacak kadar bile
Evet. Onlar bile zorlayacaktı yani bizi.
çok zorlayacaktı. O yüzden devamını.
Yani eski kiracı olmanın avantajını kullanabiliyorduk sadece o dönem yaşarken.
Evet.
Onu da kullanamayacaktık. Çünkü evet, uzaklara bir yere gidip işe gelsek bile gene paramız yetmiyordu. Dolayısıyla gidelim işte dedik. İşte baktık hem güzel olsun hem de bütçemiz dahilinde bir yer olsun diye.
Hem de hayvancıklarımız rahat yaşasın.
Evet, hayvanlarımızın da rahat edeceği bir yer olsun diye. İşte
İnternetten ilanlara baktık. İstediğimiz gibi de filtreledik. Bu evi bulduk.
yani evi bulduğumuz için Datça'ya geldik.
Daha önce gelmemiştik.
Evet, ufacık bir köy evi burası. Yani evin içi iyi durumda değildi ama dedik ki tamam, o sayede de fiyatı uygundu.
Evet, tuvaletin içinden begonvil dalı çıkıyordu böyle.
İşte <laughs> kökler salmış. İşte evin içinde böyle bir yerde şelale var resmen. Mutfak dolaplarının arkası şelaleydi. Yani bir garip bir evdi ama dedik yani biz yaparız buranın içini, işte ne bileyim depozito vermeyin. Öyle öyle anlaştık, oldu. Yani altyapısal bir sürü sorun yaşamaya devam ediyoruz hala ama evin içini yaşanabilecek ve sıcak bir hale getirdik.
En önemli şey ne burada sıcak hale getirmek için?
İrem'in dokunuşları.
Kitaplar diyecektin.
<laughs> Evet, bir eve taşındığımızda ilk yaptığımız şey bir raf kitap dizmek. Hemen ortamı sıcaklaştırıyor.
Evet. Biz Çiçek, Madi, Şoru, Böcek, Dumu, Zoe, Burka ve İrem olarak arabaya atlayıp buraya geldik.
Evet.
Madi'yi araba tutuyor. Herhalde bir onuncu dakikada falan bütün kutusuna kustu kustu kustu. Sonra kakasını da yaptı.
Kakasını da yaptı.
Sonra kutusunu kırdı. İçinden kaçtı ve arabada serbest bir şekilde gezmeye başladı dokuz saat boyunca. En son gaz pedalının altında mışıl mışıl <laughs> uyuyordu.
<laughs>
Öyle geldik yolu. Burka helal olsun. Daha yeni ehliyet almış biri için çok ekstrem bir serüven oldu o yolculuk. Neyse biz sağ salim geldik. Sonra anneler de geldi. Böyle bütün evimizi hep birlikte dayadık, döşedik. Tatlış bir ev oldu. Öyle taşındık yani, bizim taşınma hikayemiz böyle.
Evet, ben evden çalışıyordum. O yüzden zaten bir, bir sıkıntım yoktu.
Hı.
Ama İrem eskiden kitapçıda çalışıyordu.
Taşınacağımız için istifa ettim.
Ve boşluğa düştü.
Ay öyle bir boşluk ki hem de bir de ben haftanın altı günü işe gidiyordum. Moda'dan Karaköy'e gidip geliyordum sabah akşam. O yüzden aşırı doluydu günlerim. Ve böyle hiç durup oturduğum bir an olmuyordu yani. Tek bir günüm vardı hafta içinde. Onda da yapmam gereken şeyler oluyordu. Ne bileyim temizlik, sosyallik, çıkıp gezip tozayım, insan göreyim falan filan derken hiç haftanın her günü aslında dolu oluyordum. Buraya gelince burada hiçbir şey yok. Kimseyi tanımıyoruz. Görüştüğümüz kimse yok yani.
Hı.
Boşluktan ne olduğumu şaşırdım. Şimdi her yer yemyeşil, herkes gülüyor, ediyor hiçbir <laughs> sebep yokken ve ben diyorum ben niye bu kadar mutsuzum şu an, ben mutlu olmam gerekiyor, çok boşum falan diye paniğe kapılıp sürekli kendimi bir şeylere vermeye başladım. İşte seramik yaptım, kumaş boyamaya çalıştım, taş toplayıp taşları parlattım. Dedim ki ben bir takı markası kuracağım ve taşları parlatıp taşları takı yapacağım, küpeler yapacağım falan filan.
<laughs> Neyse ki öyle fantastik fikirlerinden vazgeçirebildim bir şekilde ve hakikaten alanımız olan bir <laughs> iş yapmaya karar verdim.
Vazgeçirmek değil, benim zaten devamlılığım yoktu.
Deneyip de evet.
Hiçbirine böyle ay çok severek yapıyorum demedim. Yapmak için yaptım yani.
Ama arada böyle saçma sapan fikirler de geliyor. Ben çiçekçi olacağım diyor. Ne alaka şimdi çiçekçi?
Çok alakasız, çok alakasız.
Evet.
Evet, konumuz nasıl kitapçı açmaya karar verdik? Bu konuya gelmeden önce biraz geriye dönelim. Ben fotoğrafçıyım. Sinema okurken ben bol bol fotoğraf dersleri almaya başladım ve kafayı fotoğrafa taktım. Philbooks'ta çalışırken de baya böyle fotoğraf kitaplarıyla dolu bir yer zaten orası. Ve o yüzden ben hayran kaldım o alana, o ifade şekline. Sonra orada çok şey tecrübe ettim kitapçılıkla ilgili. Arşiv yapmayı, kitapları nasıl sipariş edeceğimizi, konsinye ne demek, nasıl çalışıyor, sanatçılar nasıl çalışıyor, sanatçı kitapları nasıl pazarlanıyor, bunların hepsini ben orada öğrendim. Dolayısıyla kitapçılıkla ilgili bir fikrim olmuş oldu ve zaten biz Burkay'la flört ederken hep yaptığımız şey hadi çıkalım kitapçıya gidelim, saatlerimizi orada geçirelim, sonra eve gelip birbirimize aldığımız kitapları gösterelim.
Yani evlenince de <laughs> böyleydi.
Evlenince de öyle devam etti. Benim kitapçı olma hayalim aslında çok ütopik geliyordu bana. O yüzden hiç bu kadar plan yapmamıştım kafamda. Hani bir yere gideyim de orada kendime kitapçı açayım ya da İstanbul'da bir dükkan bakayım kendime kitapçı açayım gibi bir şey söz konusu olamazdı. Hem maddi olarak hem de adım başı kitapçı ve acayip rekabet dolu bir iş ve bağımsız bir kitapçı olmak ekstra zor. O yüzden çok ütopik geliyordu ama buraya gelince işler değişti. Çünkü burada sadece bir ne sahaf vardı. Buraya taşındıktan sonra bu konuda büyük sıkıntı çektik. Çünkü bizde bağımlılık olmuştu kitapçı gezmek, koklamak, dokunmak kitaplara, kitapların seni seçmesi, kitapçı romantize etmeyi çok özlemiştik.
Ben de grafik tasarımcı olarak çalışıyorum yıllardır ve çizerim.
Kendine tut.
Aynı zamanda illüstratörüm. Kitap kapakları tasarlıyordum. Babam İş Bankası Kültür Yayınları'nda çalışıyor. Oranın kitap kapaklarını yapıyor. Ben de nereden gelirse yapıyorum. Genellikle Fransa'ya yaptım uzun yıllar. İşte Türkiye'den de geldikçe yapıyorum. Şu anda da yapıyorum. Bir yandan da yayıncılarla aramız iyi. Başka diğer tasarımcıları tanıyorum. Yakın arkadaşlarım var vesaire. Derken işte benim de öyle bir bilgi birikimim var bu konuyla, bu alanla alakalı. E bir de çok okuyorduk. Dedik yani olur mu? Olur. İşte dükkan baktık, bulamadık.
sekiz ay dükkan aradık burada.
<laughs> Sonra vazgeçtik. Dedik açmayalım o zaman ya. Bizim neyimize zaten paramız yok falan dedik.
Bir gün ben uyuyamadım. Sabah beşte ilanlara tekrar bir bakasım geldi nereden estiyse. Aa, çok tatlı küçücük bir yer buldum. Kirası çok uygundu. Sonra Burka'nın uyanmasını bekledim. Böyle ee, Burka uyan. Ondan sonra Burka uyandı. Sonra atladık gittik oraya. Hemen ilk gördüğümüz şey dükkanın önünde tin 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 gezen bir köpek. İsmi Bex. Canım Bex. Onu görünce dedik ya burası bize tamam olur.
Hı hı. Direkt onu sorduk zaten. Hayvanlarla aranız nasıl? İyi dedik. Kendi kedilerini, köpeklerini tanıttılar. İyi tamam dedik, o zaman tutuyoruz.
Dükkan sahibi üst katta yaşıyor. Çok tatlı bir aile. Bir sürü kedileri var, köpekleri var. Biz hemen anlaştık ve o dükkanı tuttuk.
Sonra her şeyini kendimiz yaptık. Boya, badana. Esnaflık yapmamıştık yani kendi kendimize. İşte bütün bu işleri öğrenmeye başladık deli gibi. İşte bir yandan da tadilat işlerini hallettik.
Arkadaşlarımız geldi.
Ha, sonra evet arkadaşlarımız geldi, bize yardımcı oldular kurulum aşamasında. Çağatay'la Halime teşekkür ederiz. Onlar sayesinde <laughs> kütüphaneleri birleştirebildik. Sonra da kitapçı olduk işte yani bitti.
Sonra da kitapları söyledik söyledik.
<laughs>
Evet, hikayemiz bu ama nasıl bu hale geldi? Yani benim açıkçası aklımın ucundan bile geçmiyordu. Müdavimlerimizin olacağı, Bunko'nun böyle bir yuva gibi bir mekan haline geleceği. Bunların olmuş olması hiç beklemediğimiz şeylerdi.
Evet ama yani bir yandan da hani şöyle saçma sapan da konuşmak istemeyiz. Hani hayallerinizin peşinden gidin bilmem ne falan. Hiç hiç öyle bir şey değil yani.
Ay yok.
Tamamen hayat bir şekilde bizi buraya sürükledi ve hani hiç bilmediğimiz bir şehre geldik ve bu risk aldık da riskin karşılığında gerçekten bir maddi olarak bir kazancımız oldu mu derseniz açıkçası yani iki yıldır <laughs> sadece çile çekiyoruz ama Ama çok tatlı insanlar kazandık.
<laughs>
Bir de avantajlarına bakmamız lazım.
Evet.
Belki para kazanmadık ama insan insan kazandık.
Kendi
Çok tatlı insanlarla tanıştık. Çünkü kitapçı olmanın öyle bir avantajı var. Kitapçıya gelecek insanın profili ayrı. Hakikaten arayıp da buluyor, geliyor, vakit geçirmek istiyor.
Evet.
Bir asgari bir medeniyet arıyor. Değil mi? Yalnız insanlar için de bir çekim noktası.
Hı hı.
Bir yandan da onlar orada kaynaşıyor, tanışıyor, arkadaş oluyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Yalnız derken bizim gibi aileleri ayrı yerde, arkadaşları ayrı yerde ve kafası atmış gelmiş insanların buluştuğu bir alan oldu.
Hı hı. Evet yani bir, bir şekilde buraya sürükleniyor insanlar yani. Bizim gibi pek çok insan olduğunu fark ettik.
Evet. Biz nasıl kitap önereceğimizi bilmiyorduk aslında. Zamanla yaşayarak öğrendiğimiz bir şey oldu. İnsanları tanımaya başladıkça evet.
Tanımadığımız biri geldiğinde de nasıl davranmamız <laughs> gerektiğini öğrendik. Hani neye göre önermemiz gerektiğini. Soruyorsun mesela akıcı bir şey olsun diyor. Şimdi akıcı demek kime göre, kime göre, neye göre.
Neye göre?
Onları açacak sorular sormaya başlıyoruz. İşte hani mesela hangi tür okumaktan hoşlanırız?
Ha, evet.
Birkaç yazar soruyoruz, bir şey soruyoruz. Öyle öyle çıkartmaya başladık.
Ya kitap söylemese bile mesela en son ne izledin ya da ne bileyim genel olarak hayatında ne yapmayı seviyorsun?
Hı hı.
Ne mesleğin ne?
Ya da hediye alacak mesela soruyor işte ben diyorum neye benziyor arkadaşınız diyorum. <laughs> <laughs> Nasıl biri falan diyoruz.
Bu arada kitapları da şöyle doldurduk. Önce kendi zevkimize göre başladık seçkiyi yapmaya. Klasikler, olmazsa olmazlar ve Burka ve İrem ne seviyorsa o. Hala da öyle ama şu anda artı olarak burada tanıdığımız, sevdiğimiz insanlar neleri sever, onların zevkleri de eklendi. O yüzden kitaplar iyice doldu taştı. Böyle aslında bütün Datça'nın zevki, Burka ve İrem'in zevki gibi birleşti Bunko.
Anlatınca çok güzel olsa da ama tabii ki zorlukları var. Şimdi bundan da bahsedeyim.
Çok zorlukları var.
Yani bu, e, evet, çok toz pembe anlatıyoruz ama Datça'nın işleyen bir ekonomisi yok.
Çok toz pembe anlatıyoruz bu arada, öyle bir şey değil.
Şimdi ondan bahsetmemiz lazım bence öncelikle. Yani biraz gezince her yer kiralık, her yer devir, her yer satılık. Yani biz iki yıldır buradayız ve iki yılda eski esnaf olduk. Bu çok rahatsız edici. Yani iki yılda eski esnaf olmamamız gerekiyor.
Evet ya.
Pek çok yer açılıyor, kapanıyor sürekli. Yazın bize hiçbir artısı yok. Herkes sanıyor ki siz zaten yazın kazanıyorsunuzdur. Hayır, aksine kışın okuyan insanlar yazın o kalabalıkta dışarı çıkmıyorlar.
Dışarı çıkmıyorlar.
O yüzden gelmiyorlar. E, bize de pek bir yansıması olmuyor. De dediğim gibi çok küçük bir yer.
Şu an kaç kişi vardır acaba?
Ben on sekiz yirmi bin kişi yaşıyor burada. Ya bunların kaçı kitap okuyor? <laughs>
Kaçı kitap okuyor, kaçı bağımsız kitapçı destekleme taraftarı?
Eğiliminde. <laughs> Bizim gerçekten beklentimiz yok. Tek istediğimiz hayatta kalmak ve rahat yaşayabilmek doğru düzgün.
Benim beklentim rahat yaşamak <laughs> kesinlikle.
E, tamam.
Bunko ismini nasıl bulduk? Bunko ne demek? Ne alaka Bunko?
Hmm. Burka Bunko mu?
Ha, burka.
Bunka mı?
Bunka.
Falan böyle sorular oluyor. Bize yorum olarak da geldi. Benim adım Burka. Gerçekten Burka. Takma adım değil. Soyadım aşırı düz olduğu için değişik bir şey koymak istemiş annem. Ve sözlükten bulmuş. Eski Osmanlıca sözlükten. Göğün yedinci katı demek Burka olan bu. Benim adım. Lakin benim adımın dükkanla bir alakası yok. Dükkanın adı Bunko, Japonca bir kelime. Bunu İrem'le beraber bulduk. Hoşumuza gitti. Fonetik olarak hoşumuza gitti ve anlamı çok tatlıydı. Çünkü aslında kitapçı demek en kaba tabiriyle ama elit kitaplardan, ciltli, büyük, heybetli kitaplardansa karton kapaklı, ucuz kitapların satıldığı bir nevi halk kitapçısı gibi bir şey.
Anlamı nedir?
Tabii başka yan anlamları da var. İşte koleksiyon kütüphanesi, bazı sanat objelerinin ve kitapların saklandığı yer, telifi düşmüş eserlerin toplandığı yer e, koyduk.
Bir de bookshop oldu. Çünkü biz zannettik ki çok turistik bir yer burası. Sürekli turist gelecek. İngilizce, hep İngilizce olsun falan.
Yerli zaten anlar.
Yerli kitapçı olduğumuzu zaten bilecek.
<laughs> Kitapçı olduğunu anlar. Abi yok, buraya hiç yabancı turist gelmiyormuş meğerse.
Bookshop olarak kaldı. Yoksa biz de isterdik kitap evi olmasını ama artık biz Bunko Bookshop olarak biliniyoruz ve evet.
Evet yani evet yani bilseydik kitap evi yapardık. Hani biz dedik ki herkese hitap etsin.
Hitap etsin.
Geliyor ama tek tük yani. Yani yüz kişi geliyorsa doksan dokuzu Türkçe kitap arıyor.
Yarı yarıya olur diye düşünmüştük aslında.
Hı hı.
Ama işte biraz tecrübesizlik oldu yani burayı yeterince yaşamadan böyle bir şeye karar verdiğimiz için öyle oldu ama B B, Burka Bayram, B B'leri seviyoruz.
Evet.
O yüzden Bunko Bookshop olsun.
Hı.
Biz seviyoruz yani Bunko Bookshop demeyi. Kaç kere daha Bunko Bookshop diyebilirim bilmiyorum.
Bu, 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 bir de genellikle yanlış söyleniyor. Bunko Shop falan deniyor. Onda Burka Shop, Bunka, işte Bunko Bey falan diye.
Burka Shop. Bunko Bey!
<laughs> Sonra logo yaptık biz.
Evet, ha evet.
Bak ondan bahsedebiliriz.
Logo yaptık.
Ha, logoyu ben çizdim, İrem de yazılarını yazdı. Dolayısıyla ikimizin ilk ortak işi.
Evet.
Başka bir gelen soru da internetten kitap satsanıza. Biz internet satışında rekabet edebilecek bir düzeyde değiliz. Biz bir kasaba kitapçısıyız hakikaten. Bir sahil kasabasında küçük bir kitapçıyız. Ve devasa şirketlerle başa çıkmamız mümkün değil. Yani ancak böyle çok küçük bir seçki olabilir.
Hı hı.
Yani düşünüyoruz, planlıyoruz çünkü soranlar da istese bulur o kitapları ama destek olmak için sorduğunuzu biliyoruz. Çok tatlısınız, teşekkür ederiz. Üzerinde çalışıyoruz. Böyle bir ufak bir seçki en azından sunabileceğimiz bir alan. Ama şimdilik mesela nadir kitapta bir hesabımız var. Önceki bir videomuzda görmüştünüz, sabah geldim sipariş diye bakıyorduk ve İrem sıfır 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 diyordu. Bazı ikinci el kitaplar, bazı hakikaten nadir kitapları koyuyoruz. Oraya bakabilirsiniz, oradan bir şey bulabilirsiniz. Biz de size yollarız. Belki içine bir şeyler koyarız falan.
Sürpriz. Kitapçılığın yanında, çünkü tek başına gitmediğini artık.
Anlamışsınızdır diye düşünüyoruz.
Evet.
Evet.
Onun yanında neler yaptığımızı anlatalım. Ben sosyal medya işlerine ağırlık verdim. Bunko'nun da bütün sosyal medyasını, işte fotoğraflarını vesaire yapıyorum. Çok da keyif alarak yapıyorum. Nedense sosyal medya benim için bir tutkuya dönüştü. <laughs> Hayır canım, öyle bir şey yok da.
Neden başkalarına da yapmayayım.
Evet, neden başkalarına da yapmayayım? Çünkü Bunko'yla bir kendi kendime eğitim aldım gibi bir şey oldu.
Hı. Evet. Bir de hazır elimin altında grafik tasarımcı var, ona yaptırırım.
Ay Burka'yı bir kullanıyorum, bir kullanıyorum Burka onu yap, bunu yap, şunu yap diye. Güzel oluyor. Ne istesem de yapıyor. Teşekkür ederim. Güzel bir takım çalışması oluyor.
Ben de tam şey diyecektim. Kimse de demiyor ki Burka teşekkürler, teşekkür ettim.
Oba! Ben görsel olarak hani neyin dikkat çekeceğini, nasıl bir hitapla konuşulabileceğini Bunko sayesinde az çok öğrendim gibi düşünüyorum. Daha da öğreniyorum. Yani şu anda kardeş iki yayın evinin sosyal medyasını yapıyorum. Onun dışında da bir tane yaptım ayol, onu da abartmayalım.
Son okuma yapıyorsun. Olsun, daha yaparsın sen son okuma.
Evet, hedefim bol bol son okumalar yapmak. Buradan da <laughs> duyurulur.
Evet.
Çok sevdim, bayıldım bu işe.
Evet, yani çıktıktan sonra son okuma yapacağına ilk son okumayı yaparsın değil mi şekerim?
Kesinlikle. Ay tövbeler olsun Burka.
<laughs>
Aa, ben bu kadar şey yapıyormuşum. Burka sen ne yapıyorsun?
İşte freelance olarak grafik tasarım işleri geliyor. Onları hallediyorum. İllüstrasyon işi gelirse onu yapıyorum. Bunun dışında iki tane dergiye çiziyorum. Birinin editörlüğünü yapıyorum. Bir Sloth diye bir dergi çıkarıyorum ben. kırk altı aydır çıkarıyorum sanırım. De dünyadan çizgi romancılarla, karikatüristlerle böyle ortak bir şey yapıyorum. Bedava okuyabilirsiniz onu. Linki de veririz aşağıda.
Linkini koyarız.
Oradan tıklayıp istediğiniz gibi okursunuz. Bir de çok dergide çiziyorum. Onun da yeni sayısı çıktı. üç sayıdır çiziyorum ben çok da. Çok da mutluyum.
Wow.
Çok da çizdiğim için. En azından bu yaptığımız işlerin hep kitapla alakalı olması ama çok hoşumuza gidiyor.
Evet. Yani bu videoda açıkçası neler okuduk, neler okuyoruz ve neler okuyacağız Su.
Tenten gene su içiyor.
Kendi adıma öyle paylaşabileceğim dolulukta hissetmiyorum kendimi. Çünkü psikolojik olarak biraz yorgun hissediyorum ve kendimi veremiyorum. O tıkanmayı yaşıyorum. Aynı zamanda bir de çok güzel bir atölye içindeyiz şu anda. Satırlardan Varoluşa'yla, Sedat Yağcıoğlu'yla bir atölye içindeyiz ve onun verdiği kitapları okuyoruz Burku'da ben de. Benim birlikte büyüdüğüm evladım, çocuğum, canımdan öte bir can olan Zoe'm çok hasta. Ben Zoe'ye çok takıldığım için düşük görünmüş olabilirim ama Zoe için güzel dilekler bekliyoruz. Her gece herkesten ricam böyle yatıp Zoe iyi olsun deyin ya. Lütfen. Zoe iyi olsun çünkü burada yatıyor bak anneciğim. Aşkım. Bir de bu hafta ne oldu biliyor musunuz? yedi senelik sevgilim. dört, dört sene olduk mu biz? Aa!
<laughs>
Yıllardır kocam.
Ay ne yaptım ya?
<laughs> Ay çok fena.
Ya hangi yılda olduğumu bilmiyorum da şey mi bileceğim?
Hangi yıl hangi gün evlendik? Söyle bakalım.
yirmi bir Mayıs'ta evlendik.
Yılı ben de bilmiyorum Burkan. Ne yapacağız bilmiyorum.
Yılı ben de bilmiyorum.
Ve ikimiz de sanat alanında bir şeyler üretiyoruz. İlk kez birlikte bir sergiye katıldık. Karma sergiye ve bir de üstüne bir baktık ki işlerimiz yan yana asılmış.
Ve on dört Şubat'a denk geldi.
Wow. Bu arada bu benim katıldığım ikinci karma sergi. Yani yıllardır fotoğraf çekiyorum ve sergi konusunda biraz... Neyse o konulara girmeyeceğim. Söyleyeceğim çok şey var ama sus be kadın. Öyle romantik bir şey yaşadık ya.
Olsun hayat, ne önemi, ne önemi var?
Hiçbir önemi yok.
Tabii. İrem'in işi çok güzel.
Açtık ve bunları.
Bayıldım İrem'in işine.
Ben de kocamın eşine, Burkam'ın eşine bayıldım ben.
Eşine mi bayıldın? Eşim sensin zaten.
Eşimin işine bayıldım.
İşimin eşine. <laughs>
İşimin eşine de bayıldım, eşimin işine de bayıldım.
İşte bunları yaptık. O yüzden de İroş çok kafayı toplayıp ekstra şeyler okuyamadı. Okuması gerekenleri okudu atölyesi için. Ben ama okudum.
Ama güzel kitaplar vardı atölyede.
Ben benim bir sürü anlatacak kitabım var ama onları saklıyorum ki İrem de birazcık doldursun bakalım.
Evet ya, ben dedim ki sen anlat, hani ben dinlerim seni. O da dedi ki yok. Ben de dedim ki ben çok boş gibi görünürüm diye mi konuşmuyorsun? O da dedi ki evet.
Evet. Teşekkürler.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
üç bin yedi yüz abone olduk.
Falan.
Hadi dört bin olalım. Biz YouTube'u sevdik. O zaman ben bir şeyler okuyana kadar birazcık bekleteceğiz sizi. <laughs> Görüşürüz. Umarım sıkılmamışsınızdır ya.
Sıkıcı mı oldu video?
Yok ya. Ne bileyim bilmem. Öyle oldu mu sence?